Selam herkese, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tümer, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü güncel enerjimizde arkadaşlarım ne yapıyoruz? Aklımızdaki kişinin şöyle en derin bilinçaltına giriyoruz. Ona sorular soraraktan seviyor musun, geliyor musun, neyle uğraşıyorsun, ne gibi durum içerisindesin? Bunlarla alakalı genel bir açılım yapıyorum canlarım. Yapmanız gerekenler abone olup tüm bildirimlere tıklamanız ve benden her daim haberdar olmanız. Birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım olursa açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gözlerinizi kapatıp aklınızdaki kişinin ismini 3 kere söyleyin ki onun en derin bilinçaltına rahatlıkla girelim ki onu konuşturalım arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. İzleyene ve dinleyene özel bir açılım yapıyorum arkadaşlarım. Zamanlı ve zamansız bir açılımdır. Ne zaman bu videoyu izler ve ben sizin karşınıza şak dadak karşınıza şöyle çıkarsam bu video size özel olsun arkadaşlar. Hadi bakalım başlıyoruz. Zamanlı ve zamansız bir açılımdır. Bu videoyu izlediğiniz zaman uyumlanacağınıza inanıyorum. Siz de inanırsanız zaten uyumlanacağınızı söyleyebilirim. Evet, aklımızdaki kişiyi konuşturalım. Şu anki en derin bilinçaltında sizler hakkındaki düşüncelerini bize versin. Ne düşünüyormuş sizin hakkınızda? Bakalım. Öncelikle arkadaşlar bazı şeyleri kabulleniyor. Yani neyi kabulleniyorsun dediğimde aklınızdaki kişiye. Evet diyor, seni gerçekten çok güzel görüyorum. Sen benim için çok önemli bir yerdesin. Lakin biliyorum ki benden iletişim bekliyorsun. Diyor ki aklınızdaki kişi. Biliyorum benim sana gelmemi bekliyorsun. İletişim bekliyorsun. O yüzden ben şu an için önümde bir 3 engelim var. Bu engel öncelikle A, H, M, E harfi içeren arkadaşlarımızın isminin içerisinde var ise aklınızdaki kişide bir mucize olması gerekiyor. Yani iletişime geçmem için bir şeylere uğraşmam gerekiyor. Bunların sonucunu aldıktan sonra zaten sana gelmek istiyorum. Geliş enerjilerim özellikle diyor iletişimlerle olacak diyor. Ve aynı zamanda kocaman yani ufacık bir kalp olarak adlandırırsak E harfi ve A harfi enerjileri var burada arkadaşlarım. Bu nedir? Sizin gerçek anlamda ona her konuda destek olduğunuzun farkında. Yani maddi manevi belki para verdiniz, belki onun destek oldunuz, sıkıntısını çözmeye uğraştınız. Ama şu anki güncel durumunda bir adaletten, yani eşit döngülerde Bazı konulardan bahsediyor. Nedir? Belki kendi gerçek bir mahkeme enerjisi, hukuki süreçleri, bunlarla uğraş içerisinde olduğu için toparlama enerjisinde bu engelleri hani söylediğini, o dönemsel arkasını dönüş nedenleri bana burada aktardı. Adaletten kendi hukuki süreçleri, mahkemelik döngülerinin oluşlarını ve şu aralar diyor öyle güvensizlik var ki kendimde, korkularım var, kendime güvenemiyorum. Ve bir yol mesafeniz, bir yolculuktan, bir yolculuğa çıkma eylemleri, belki size gelme süreçleri içerisinde bir adım atacağını, onun için birazcık zamana ihtiyacın olduğunu, bazı süreçlerin belki dediğim gibi hukuki, mahkeme vesaire kendi hayat enerjisindeki engel olarak gördüğü bazı süreçlerinin toparlamasına için biraz zamana ihtiyacının olduğunu bana burada vurguladı. Evet, şu an bir korkusu var. O korkusuyla yüzleşme eğilimine gitmiş. En büyük korkusuyla belki de yüzleşti ve bundan sonraki süreçlerde artık o zaman dilimi yavaş yavaş size doğru ilk etapta iletişimlerle geçmek ve sizi gerçekten hala da unutamadığını, iletişime geçmek istediğini ve her konuda sizin ona her daim, bakın parasal, maddi, destekçi, sıkıntılı süreçlerde yanında olma eylemlerinizi unutmayan, yani sen benim kötü günümde, iyi günümde her daim yanımdaydın, bunun farkındayım ve ben zaten diyor seni bu yüzden unutamıyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Ama bazı dönemsel konulardan ötürü, yani kendi sorunları, kendi problemleri, mahkemelik, aile, bazı süreçler, güvensizlikler, bir şeylerin ortaya çıkması, mücadele etmesinden kaynaklı dönemselse arkasını dönmüş sadece. Bu da dönemsel bir arka dönüşlüğünün simgesidir. Ama ben diyor sana şu engellerimi, şu sürecimi aştıktan sonra adım atma eğilimim iletişimlerle olacak ve sana düzenli bir şekilde artık istediğin döngülerde ulaşma eylemlerine geçeceğim. Yani engelim kalkmış olacağını düşünen, bir engelimin kalktığını zanneden ya da kalkacağını düşünen bir aklınızdaki kişi var ama kalkacak olarak da adlandırabiliriz burada bazı arkadaşlarımızın. Eğer ki şöyle yapayım tekrardan daha detaylı bakalım arkadaşlar. Evet, peki düşüncesine verdik, yani böyle bir düşünce eylemini verdik. Peki niçin hani bunları bize aktarıyormuş? Bakalım size ne olarak görüyor? Nasıl olacakmış bu süreç? Nasıl ilerleyecekmiş ilişki döngünüz? Şöyle bakalım. Evet.
Bazı arkadaşlarımızın aklınızdaki kişi olabilir, sizin olabilir, bir doğum günü olabilir. Yani yakında olan, belki Mart ayına kadar, Şubat, Mart aralıklarında bir doğum günü olan arkadaşlarımız var ise, yakın bir enerjiniz var ise kesinlikle bir mesaj yoluyla bir kutlama döngüsüne size adım atacağını söyledi. Ama sizin yüzünüzden demek istemiyorum ama yani ikili ilişkilerinizde özellikle dış etkenlerden kaynaklı bir takım tartışmalarınız olmuş. Yani kötü sözler, ağır laflar vesaire bir takım olaylarla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Bu da bunun nedeni zaten ilk baştaki nedenlerinden bir tanesi güven sıkıntısı, belirsizlik, gitgelli enerjileriniz. Ama diyor ki evet diyor, ben diyor kendimi sana göstereceğim. Yani karşına çıkacağım senin. Bir cesaretlenme eyleminde bulunacak ve sizin karşınıza çıkacak. Evet şu an için biraz belirsizliklerim var ama seninle konuşmaya ihtiyacım var. Senden akıl almak ya da seninle bazı şeyleri yanlış algıladığın bir takım olayları artık çözüme kavuşturmak istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi olabilir. Aklınızdaki kişi eğer bir askerse, rütbesi varsa, polisse, geçmişinde bir yıkım yaşadıysa, belki evlenip ayrıldı, belki de siz ayrılıklar yaşadınız. İkinci bir şans eylemlerine geçeceğine, tekrardan barışmak istediğini, tekrardan birlikte olmak istediğini vurguladığını bana burada aktardı. Aklınızdaki kişi arkadaşlarım çok böyle karmik enerjilerde bazen dengesizlikler yaşatıp sizin de keyfinizi kaçıracak tarzda bir ruhsal bir döngüye sahip, yani psikolojik olarak bu enerjilere sahip bir aklınızdaki kişi var. Ama bazı arkadaşlarımızın aklınızdaki kişiyle alakalı hayat enerjisinde saplantılı bir kadın eylemi olduğunu, o yüzden diyor bazı kafa karışıklıkları yaşıyorum. Yani aklınızdaki kişi belki çapkın, belki hayatında başka bir kadın varken, başka bir eril enerji ya da dişil enerji var iken saplantılı bir kadın enerjisi tarafından bir takım müdahalesinin olduğunu, kafasını karıştıran bir takım olaylarla karşı karşıya kaldığını, yani ondan kopamadığını, durmadan kontrol altında olduğu için adım atmak istemesine rağmen bir türlü o fırsatı bulup size adım atamamama ya da iletişime geçememe gibi bir takım kavramlarda ve eylemlerde olduğunu söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Ve diyor ki yani bu saplantılı kadın enerjisi seni biliyor. Aslında bir takım arkadaşlarımızın aklınızdaki kişiyle alakalı belki geçmişindeki kişinin sizin bilmesinden kaynaklı bir takım olaylarla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz.
Tartışmalarınız belki onun geçmişindeki saplantılı kadından kaynaklı olabilir. Hani bunlara biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Ya da diyor ki hani sen onu çok kafaya takıyorsun. Asıl bizim nedenimiz bunları çözmek ama sen uzattıkça uzatma eylemlerine gidiyorsun. Yani bir aklınızdaki kişi de gündemde arkadaşlarım. Yani yapmış olduğu bazı çapkınlıkları örtbas etmeye çalışan ve bu konuda bile size yürüyen ya da sizi suçlayan, sen hatalıydın, senin yüzünden oldu. Hani böyle bir eylemler içerisine giren bir aklınızdaki kişi olmasına rağmen yine de bir kutlama, bir davet ya da bir özel bir gün enerjisinde size atılan bir mesajla size doğru yönelme eylemleri içerisinde bulunacağını söyleyebilirim. Hemen şuradan bakalım. Vay be. Peki aklınızdaki kişi nasıl bir iletişime geçecekmiş sizinle? Onu çok merak ettim. Eğer bir yaş farkınız varsa bir mucize eseri, yani yani şöyle söyleyebilirim. Yanlışlıkla çekilen bir mesaj, yanlışlıkla atılan bir arama, bakarken aramalara tuşlaması, hani gibi gibi böyle bir döngülerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Evet, nasıl bir iletişime geçecek arkadaşlarım? Bazı arkadaşlarımızın yanlışlıkla atılan bir arama bitonu ya da bir yazım dilimi olabilir. İletişimleriniz bazı arkadaşlarımızın geçmişle alakalı. Eğer bir para döngünüz varsa, borç, para, alacak, verecek bir durumunuz varsa bununla alakalı bir iletişim enerjisi var. Bazı arkadaşlarımızın dengesizlikler var. Kader çarkını tekrar istediğini ama diyor yine aynı sorunlarla karşı karşıya kalmamak amaçlı bazı olayları toparlama döngüsüne gitmesiyle ilgili parasal konular, aynı zamanda yine toparlayalım, tekrar deneyelim ama yine aynı hataları tekrarlama gibi durumlar söz konusu olabilirmiş. Ama size verdiği mesela iletişimlerde bile yine böyle soru, kafanızda yine soru işaretleri bırakma, yine böyle sizi gitgellerde düşürme, yine bir dengesizlik ama tekrardan hayatına kabul etmekle alakalı bir mesaj dilimi, tekrar başlama, tekrar birlikte olma gibi adımlar atılabilirmiş arkadaşlarım. Bu iletişimler bu şekilde olacakmış. Pişmanlıklar olan arkadaşlarımız da var. Geçmişte ayrılıklar yaşayan arkadaşlarımızın bir takım pişmanlıkla, hani affet, ben pişmanım gibi bir adımda bulunacağını da söylemek istiyorum aynı zamanda. Evet, bu ilişkinin döngüsünde ne seviyor musun diyelim, hani ne olacak? Aydınlıklar, artık tüm sırlar, tüm kayıplar tekrar birleşme eylemlerinde, ayrılıklar tekrardan barışacaklar. Ayrıldıysanız eğer ki, eğer bir beklentiniz varsa bu ilişkiden, bir teklif, bir evlilik teklifi, ilişkinizi ciddi bir boyuta taşıma gibi, evet bu ilişkiyi ciddi bir boyuta taşıyacağınız günler geleceğini ve bu çok yakın bir döngüde bugünlere kavuşacağınızın sinyallerini de görüyorum burada arkadaşlarım. Çok güzel. Hemen şuradan bakalım.
Ne yapalım ya? Buradan değil de şuradan bakalım. Sevgisine bakalım ya. Sevgi enerjisine bakalım. Aklınızdaki kişi seviyor musun? Sorular soralım. Bilinçaltına indik şu an. Seviyor musun? En baştan başlayacak kadar evet çok seviyorum ama duygularımı sana belli edemiyorum. Çünkü biliyorsun engellerim var, bir şeyleri bırakamıyorum. Engeli olan, bakın blokajları olan, belki engel çocuktur, belki eş evlidir, belki hayatında başka bir karakter vardır. Buna yönelik diyor, duygularımı sana ifade edemiyorum, bazı şeylerden kopamıyorum, bir şeyleri bitiremiyorum, çok ikilemde kalıyorum ama seninle aynı çatının altında kalacak kadar, en baştan başlayacak kadar, bir şeyleri toparlama enerjisine gidecek kadar seni gerçekten çok seviyorum eylemi içerisinde olan bir aklınızdaki kişi var. Peki bu engellerimiz aradan kalkacak mı diyelim? Kesinlikle geçmişimdeki bir takım olaylar neyse bizi ikilemde bırakan ve benim bu konumda bu dengesizleştirme ya da bu ikilemde kalma vurgularıma sebebiyet veren tüm olaylar tabii ki ortadan kalkacak. Ama geçmişimden bir türlü kopamıyorum çünkü ortak olan bir enerjiler var. İş ortaklıkları, çocuk enerjileri, hani bir takım ortak, belki parasal konular, yani bir şeyler, belki kan bağı, hani bir şeyleri kopartamama gibi ortak, hani bir türlü gitmiyor, bir türlü kopamıyorum gibi bir durum söz konusu var. Ama kader çarkı bir enerjisi, sen benim ruh eşimsin, kesinlikle senden ayrılamıyorum. Ayrılsam bile blokajlarımız oluyor, dönemsel üçe bölünmelerim ve dönemsel gitmelerim, gelmelerim oluyor. Bunu da sen fark ediyorsun ama seni gerçek anlamda kader enerjimde, yani hayatımda tekrardan istiyorum. O yüzden bir bütün olduğunu hissediyor. Yani sizinle bir bütün olmak istediğini, size ne kadar çok haksızlık ettiğinin farkında. Ama bunları tekrarlayabiliyor. Bazı geçmişindeki bağlardan kopamıyor. Ama tekrar kader enerjisini sizinle olmak istediğini vurguladı arkadaşlar. Yani tekrar bir araya gelmek istiyorum seninle. O kadar istiyorum. Yani sen şu an ne düşünüyorsan o döngülerde onları düşünebiliyorum. Mesela sen bugün beni rüyanda gördüysen, çok düşündüysen ben de seni o döngüde, o gün ya da bir gün öncesi aynı şeyleri gördüm, aynı şeyleri hissettim diyen bir aklınızdaki kişi var burada arkadaşlarım. Kader çarkınız bir. Ne kadar çok geçse de tekrar geleceğim diyor. Yani ben ikilemde kalıyorum sadece. Geçmişimdeki bazı blokajlardan, bazı sıkıntılardan ortak olduğum, ortak olan bir alanımız var. Kan bağı, akrabalık ya da böyle aile vesaire. Hani bunlardan kaynaklı ikilemde çok kalıyorum. Ama ben diyor yine seninle en baştan başlama eylemlerine gitmek istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var burada. Evet, peki düşünüyor musun? Beni düşünüyor musun diyelim. Düşünüyor musun?
Kalp kırıklığı üçlü ilişki, evet karmik enerjiler var burada arkadaşlarım. Belki dediğim gibi üçlü ilişkiler, kafa karışıklıkları, ikilemde kalmaları ve yasaklı aşklar vesaire gündemlerde olan arkadaşlarımız var. Evet diyor, nasıl düşünmeyeyim ki seni? Seni o kadar çok düşünüyorum ki bazen diyor iletişime geçmemek için zor tutuyorum, iletişime geçmek istiyorum ama bir türlü diyor hani kendime hakim olmak zorundayım. Çünkü eğer bir şeyler öğrenilirse, hani sen fark edilirsen üçüncü kişiler tarafından birçok şeyleri kaybedebilirim. Neyi kaybedebilirim? Parayı kaybederim, ailemi kaybedebilirim, bir takım olayları kaybedebilirim. Ama senin için diyor, düşünce olarak diyor, kalbini biliyorum, farkındayım, seni kırıyorum ama seni gerçek anlamda çok seviyorum. Yani hep seni düşünüyorum, hep seni hayal ediyorum, hep aklımda sen varsın, sesini duymak çok istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var düşüncesinde bu döngü var. Peki şöyle buradan bakalım. Peki olası gelecekte bizim enerjimiz nereye doğru yönelecek? Bizim ilişkimiz ne olacak diye sorular sormak istiyorum. Olası gelecekte bizim ilişkimiz ne olacak? Sizi sakladığı ne varsa, bakın saklıyorsa sizi başka kişilerden bunların ya da sizden bir şeyleri saklıyorsa bunların hepsi ortaya çıkacak arkadaşlarım. Belki aynı ortamdaki insanlardan sizi saklıyor. Belki aynı iş ortamındasınız. Belki gizli saklı buluşmalarınız var, gizli saklı yaşadığınız ilişkiniz var. Bunların hepsi ortaya çıkacakmış. Olası gelecek bu ilişkinin enerjisinde böyle. Ama psikolojik enerjilerde olacakmışsınız. Hani bu sırların ortaya çıkmasından kaynaklı sıkıntılı süreçler yaşayabilir misiniz? Ama yine de diyor yüksek bir döngüde diyor, yani çok böyle doruk noktalarda her şey mükemmel giderken diyor bitişler olabilen arkadaşlarımız olacak. Hani çok güzel, ilişkiniz çok güzel, çok böyle harika giderken aniden bitmek zorunda kaldığı, bitirmek zorunda kaldığınız bir takım suçlamalar, bir takım ayrılıklar nedensel olabilirmiş. Eğer karmik ve gizemli olaylarınız varsa ilişkilerinizde. Bazı arkadaşlarımızın olası geleceğinde beklediğiniz aklınızdaki kişi kesinlikle size adım atacak ve bir takım olaylar, mesela sizden sakladığı, siz olmayınca bu ayrılık sürecinde ne kadar çok sıkıntılar yaşadığını, bu duygularını kendi özünde sakladığını ve sizi asla unutamadığını ve tekrardan hayat enerjisini sizi kapılarını açmak istediğini, sizi hayatına tekrar kabul etme eylemlerinde bulunmak istediğini söyledi. Peki şöyle bakalım.
Ne diyelim? Şu anki net enerjini bana verir misin diyelim. Şu anki güncel durumunda ben senin için neyim, ne ifade ediyorum diyelim. Şöyle bakalım ve şuradan da açmak istiyorum sizin için. Ne ifade ediyormuş aklımızdaki kişinin en derininde biz ne ifade ediyormuşuz? Hadi bakalım. İnanmıyorum ya. Bakın bazı arkadaşlarımız bir teklif alma, bir adım atma. Bu evlilik teklifi olabilir, hayallerini gitme, ikinci baharlara gitme, güzel enerjiler düşünüyorum. Seninle aynı döngüde ilerlemek istiyorum. Seninle tatile gitmek istiyorum, seninle zaman geçirmek istiyorum. Yani seninle olmak istiyorum diyen bir enerji var. Yani bazı arkadaşlarımızın şu anki enerjisinde yani bir oturup bir kahve içebilsek, bir şeyler paylaşabilsek, konuşabilsek vesaire. Ve seninle hani senin sohbetin, senin konuşman, seninle zamanın nasıl geçtiğini anlayamamam. Hani ben senin yanında şu anda senin yanında olma enerjilerine gitmek istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlarım. Hemen şuradan bakıyorum. Bazı arkadaşlarımızda da takıntı haline gelmişsiniz. Unutamıyorum, takıntı haline getirdim seni. Hani dönemsel, hani bu kadar değildi ama şu son bir aydan beri hep aklımdasın. Bana bir şey mi yaptırdın? Durmadan aklıma geliyorsun, çok sık geliyorsun. En son seni rüyamda gördüm gibi düşünceleri olan bir aklınızdaki kişi var. Hemen bakalım sevgi boyutuna. Bakın ne diyor arkadaşlar? Bağımlılık. Sen bana bağımlılık yaptın. Ne kadar çok senden kaçmak istesem de yine sana teslim oluyorum. Yine sana geliyorum. Ve senin çok masum bir insan olduğunun farkındayım. Çok içten davranıyorsun. Çok şefkatlisin bana. Ama benim bazı döngülerimde seninle ilgili yakalanmalarım oldu ya da sizin onu yakalamalarınız olmuş. Evet, bazı konularda sana ne ya da teslim olma, evet yaptım ya da oldu sana ne. Hani bir takım eylemlerde bulunmuşsunuz. Bir takım üzülmeler, bir takım kalp kırıklıkları yaşamış olabilirsiniz. Ama merak etmeyin. Bazı konularda ne kadar çok ayrılıklar yaşasanız da sizin masumiyetinizin, sizin sevginizi ve sizden kopamama, dönüp dolaşıp tekrar sizin hayat enerjinize girmek için çaba sarf ettiğini ve pişmanlık enerjilerde hayat enerjinize tekrar girmek istediğini söylediğini görüyorum aklınızdaki kişinin. Evet, diyor ki teslim oldum, evet yakalandım ya da bir hata yaptım ve çok pişmanım. Bazı konularda senden kopmak istemiyorum. Evet, takıntı haline getirdim bazı olayları ama tekrar bir şans isteyeceğim. Tekrar birlikte olmak isteyeceğim seninle.
Bir oturalım, konuşalım, durumumuzu toparlayalım gibi bir adımda bulunacakmış arkadaşlar. Evet, iletişimler kuruluyor. Size karşı bakış açısı gayet güzel, mükemmel hatta. Seviyor mu? Evet arkadaşlarım seviyor ama bazı arkadaşlarımızın ikili ilişkilerinde şöyle böyle virgüller, tırnak işaretler vesaire karmik enerjiler var arkadaşlarım. Yakalanmalar söz konusu. Belki sizin hayat enerjinizde, belki onun hayat enerjisinde gizli saklı görüşmeleriniz var ise bir takım olaylar ortaya çıkabilir ya da çıkmış olabilir. Buna biraz dikkat etmeniz gerekiyor ama genel bir kolektife baktığımda bu ilişkide gerçek sevgiler, bağımlılıklar, takıntılar, her şey gündemde. Sevgi var mı? Var. Tutku var mı? Var. Ama bir takım kara kediler, yakalanmalar, bu takım olaylar söz konusu. Bir düşman kazanma ihtimaliniz olabilir. Dikkat etmeniz gerekiyor. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışık ile kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.